Altı duayı sakın dilinden düşürme. Birincisi Yunus Aleyhisselam'ın duası. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Ya Rab, senden başka ilah yoktur. Sen her türlü noksandan münezzehsin. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Bu dua karanlıkların içerisinden çıkartan duadır. Biliyorsunuz Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını. Okyanusun içerisinde bir balığın karnında kim sesini duyabilir? Kime sesini işittirebilirsin ondan başka? İkincisi Eyüp Aleyhisselam'ın duası. Rabbi inni messeniyet dur ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi, bana gerçekten dert ve sıkıntı dokundu. Sense merhametlilerin en merhametlisisin. Üçüncüsü la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Güç ve kuvvet ancak Allah'ın yardımıyladır. İnsan bazen kendini çaresiz hisseder. Ne yaparsa yapsın dünya üzerine üzerine gelir. İnsan bunu bilsin, buna dayansın, buna güvensin. Hazreti Allah bütün kapıları açacak.